Hepinize merhaba, ben stajyer seyyah. on dokuz yaşında otostop ile şehir şehir böyle ülke ülke gezmeye çalışan bir genç kardeşiniz. Burada kaldığımız yerde şimdi yeni ülkeye doğru gidecektim, Gürcistan'a, ama maalesef on beş gün yağmur gösterdiği için burada size mükemmel bir otostop macerası göstereceğim. Otostop nasıl çekilir? Otostopta nelere dikkat edeceksiniz? Otostop nedir? Abi otostop nedir? Otostop gideceğin yolu ücretsiz, yani parasız gitmek. Bu şekilde. Otostop yapabilmeniz için ilk önce şehir içinden ya yürüyeceksiniz, ana yola çıkacaksınız ya da otobüse bineceksiniz, ana yola çıkacaksınız. Dolmuş. Şimdi ben yürümeyi tercih ediyorum. Bunu da beleşe getirip ana yola doğru çıkıyorum. Şimdi otostop yapacağımız ana yola geldik. İşte burada şehirler arası ulaşımın yapıldığı yol burası işte. Buradan ilçelere falan girmeden sürekli şehirler arası ulaşım gerçekleşiyor. Mavi tabelayı da gördünüz. Şimdi otostop çekeceğiniz zaman her zaman tetikte olacaksınız. Ne için? Tetikte ne demek? Bineceğiniz adamı tanımıyorsunuz. Alan adam iyi niyetli olabilir, kötü niyetli olabilir. Kötü niyetli bazen ulaşımı ücretsize denk getireyim derken bazı şeylerden olabilirsiniz. O yüzden tetikte olacaksınız. Şimdi bir otostop çekelim. Tetikte demek kimin arabasına bineceğinizi bilmiyorsunuz. Herhangi bir teknik malzemeyle her zaman kendinizi savunabileceğiniz bir şeyiniz olsun. O yüzden her zaman da böyle yakın ulaşabileceğiniz bir yerde olsun bu malzeme. Ben aslında Gürcistan'a gidiyordum ama işte burada da iki gündür yağmurdan mahsur kaldım. Yağmurlardan mahsur kaldığım için dedim madem burada böyle mahsur kalmaya gerek yok. Antalya'da yarım kalan bir işim vardı. Böyle trekking yolu, Likya yolu. İnşallah oraya doğru gitmeye çalışıyorum. bin iki yüz kilometre otostop çekeceğim. Abi şu yolun sonuna kadar atsan sana zahmet. Şu yolun sonuna kadar götürsen.
He?
Aynen.
Kavşağa kadar mı?
Evet. Evet abi.
Nereye gidiyorsun ki sen?
Oradan Erzurum'a gidiyorum.
Hadi ya. Diğer taraftan bir sene iyi olur ya.
Eyvallah. Tamamdır abi. Selamünaleyküm abi.
Nerelisin sen?
Ben mi abi? Ben Niğde.
Ne yapıyorsun ki?
Geziyorum abi.
Nerelerde geziyorsun?
İlk otostopumu gördünüz. Nasıl otostoptu ama traktöre. Evet, hız kesmeden otostop maceramız devam ediyor. Otostop böyle bak. Bu parmağını böyle yapıyorsun abi. Kolunu uzatıyorsun, abiler anlıyor. Çoğu modern yani sisteme ayak uydurmuş ülkelerde anlıyorlar. Ama modern sisteme ayak uydurmamış ülkelerde otostop nedir bilmiyorlar. Para para para. Evet, otostopta bazen başınıza çok ilginç şeyler de gelebilir. Çevirmeye girdik. Ee, asker abi dedi sen çantanı indir, seni kontrol edeceğiz. Abi ne güzel T'ye kaç kilometre götürecekti. Abi benim çantayı indirdiğimi görünce benden şüphelendi abi. Hop bıraktı gitti çevirmede. Şimdi tekrar araba bulmaya çalışıyoruz. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Şimdi çevirme noktasından nasıl alacaklar beni? Çantayı full boşalttılar. Allah Allah, ara ara. Köpek, narkotik köpeği falan. Herhalde uyuşturucu kaçakçıların yolu galiba. O yüzden biraz çok araştırdılar. İnşallah bir tane otostop çekeceğiz. Otostopun altın kuralı nedir? Daima yüzün gülecek. Ne olursa olsun yüzün gülmezse öyle bir tatlı mesaj veremezsin. Daima da göz ile şoförle iletişimde olacaksın. Abilerim aldı burada, Sivaslı. Adamın kralları, Anadolu'nun yiğit adamları. Burada onlarla beraber Sivas'a doğru gidiyorum. Aa, bu abilerim dereyi, taşı, kayayı çekiyorlar. Adamın kralları. Böyle de bir yerdeyiz. Bir sefer manzara yok. Bir sefer otostop macerası. Tatlı bir... Bak bu abilere de mesajı nasıl verdim? Tam durduğum yerde yağmur başlayacaktı. Tam bak bu abiler geldi. Bunları fark ettim. Nasıl bir insan olduklarını işte hemen anladım. Havaya doğru şöyle kafamı kaldırdım. Aynı dua eder gibi abiler hemen beni aldı. Niye? Na- neden aldın abi dedim. Kardeşim yağmur yağacağına baktın şöyle bir damla geliyordu. Seni o yüzden aldım dedi. Bu şekilde. Ne oluyor lan? He? Otostop kuralı temel, en ana temel, bütün eşyalarınıza sahip çıkın. Kimlik, mimlik, pasaport abinin arabada kaldı. Abi iki yüz kilometre uzakta, abiyi yakalamaya gidiyorum. Mikrofon aldığını mikrofonu düşürmüşsün. Her her şeyi, bütün malzemeleri saçarak gitmişsin. Nasıl böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Çanta abinin arabada kaldı. Ki, mikrofona döndüm, mikrofon. Altın kural işte. Her şeyine sahip çık. Hiç olmazsa abinin numarayı aldım. Şans eseri ki pasaport, kimlik, her şeyi kurtaracağız.
Alan abiler böyle kahvede ısmarlayabiliyor. Sağ olsun Doğu Beyazıtlı abim. Otostopta size birileri bir şey ısmarlayabilir. Simit ısmarlayabilir. Kahve ısmarlayabilir. Bir şeyler verebilir. Ama bir şeyler verirken ve alırken daima tetikte olun. Tetikte derken onun için hadi bir şey kattıysa, bir şey yaptıysa siz bunu parasıyla değil yani siz bunu canınızla, herhangi bir yerinizle ödeyeceksiniz. O yüzden dikkatli olun. Şimdi bak, T Erzurum Horasan'dan başladık. Nereye geldik? Sivas. Sivas'tan daha gidiyoruz. Otobüs parası buraya kadar kaç paraydı? dokuz yüz. Gideceğimiz yere kadar ne kadar e, otobüs parası tutar? bin beş yüz. Belki de yani Antalya'ya kadar gideceğimiz için iki bin. Bu şekilde. Ben bugün ne kadar para harcadım? iki yüz T L. Onu da keyfim geldiği için yemek yedim. Daima eşyalarınıza sahip çıkın. Neyin ne anda kaybolacağı, gideceği belli olmaz. Benim gibi acemilik yapmayın. Pasaportu bir yerde bırakıp, kamerayı bir yerde bırakıp şey yapmayın. yüz elli kilometre onun sayesinde geri gittim, ileri geldim. Neyse ki herhangi bir şeyimiz kaybolmadığı için mutluyum. Çok sevinçliyim çünkü büyük bir acemilik yaptık, bütün eşyaları kaybettik. Evet, çıkmaz yola geldik. Bak ana yola geleceğiz diye. Bu da güzel bir acemilik. Bineceğiniz arabayı seçin. Böyle bir karşınızdakine bakın. Tartın. İlk önce arabaya el kaldırıyorsunuz. Her araba durabilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Her araba duracağı için her duran arabaya binmiyorsunuz. İlk önce bir bakıyorsunuz şöyle araba durduktan sonra. Arabanın şekline, şemaline. Ondan sonra arabaya bindikten sonra bir adamı tartıyorsunuz. Tartıyorsunuz ne demek? Onun konuşmalarına bakıyorsunuz. Konuşmalarına baktıktan sonra bu adam nasıl, iyi mi, kötü mü onu siz çözeceksiniz. İnsan sarrafı olacaksınız. Yoksa başınıza her türlü şey gelebilir. O yüzden onun hal ve hareketlerine göre siz de şey yapacaksınız. Siyasete takılmayın. Arabaya bindiğiniz adam C H P'li mi? C H P'li olun. AK Partili mi? AK Partili olun. Hatta hiç konuşmayın. Şey deyin, abi konuyu kapatın. Abi ben sevmiyorum. Ben fikrim yok, bilmiyorum. Böyle deyin. Ondan sonra çünkü siz gideceğiniz yola bakacaksınız. O abi gelip geçici. Ha tamam, çok kral bir adam, sohbeti seviyor, senin kafanla uyuşuyor. Sen de aynı siyasetten şey yap. Ol yani. Sen de onun partisinden ol.
Tren istasyonu. Kendinize ana yolda güzel bir yer seçin. Yani şoför olsanız kendinize alır mısınız? Ona göre düşünün. Düşündükten sonra orada otostop çekin. İşte. Vardiya saatim geçiyor. Ben genellikle otostopu sekiz altı çekerim ya da sekiz beş çekerim. Hava karanladı mı otostop çekmem. Genellikle çekene de hiç tavsiye etmem. Çünkü neden? Gündüz vakitte insan yapabileceği bir şey varsa korkar. Etrafta birileri olur vesaire vesaire diye, her neyse. Ama akşam, akşam araya adam her şeyi yapabilir. Kimse işte alan.
Ne diyor bu?
O yüzden gece vakti kaldınız. Benim neyim var? Tabii ki her türlü ekipmanım var burada. Çadırım, dağda taşta her yerde kalırım. Ama genellikle saatin geçtiği, gün batımının yaklaştığı yerlerde uygun bir konaklayacak yer bulun. Bak mesela ben burada mezarlık var. Orası benim evim. Bak bu abi şimdi kesin beni alacak. Hissettim. Bak. Korktu biraz. Neden? Sen burada ne yapıyorsun dedi. Normalde kesin alır. Bak bu abim. Evet, insanlar korkuyor. Diyorlar bu çocuk buraya nasıl geldi? Çünkü orada otostop uygun olmadığı için buraya yürüyerek geldim. Hadi son bir şansımız.
Madde beş az stres. Taksi lazımdır abi. Yeni taktik kap TikTok.
Yok, insanlar korkuyor. Evet, ne yaptım? Hiç gidecek yeriniz yoksa bile illa bir gidecek yeriniz vardır. Hadi çadırınız madırınız hiçbir şeyiniz yok desek hava karanladı. Orada ben biraz daha otostopu denedim. Ondan sonra tabii ki nereye geldim? Kayseri Otogarı'na. Kayseri Otogarı'na geldik. Abi hiç olmazsa otogarın herhangi bir yerinde böyle geceyi atlatabilirsin. Bu şekilde otogardayız. Buradan artık otostop çalışmadığı için buradan bir bilet kesip gideceğim. Bu şekilde.
Ama gece de otostop çekilir mi? Çeken insanlar var yani. Çeksen de çalışır mı? Çalışır. Ben pek sevmiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz.
Ne diyor bu?
Sağ olsun Kayserili bir tane abi aldı. Tam otogarın içine bıraktı. İşte güzel insanlar da var, kötü insanlar da var. Önemli olan senin işte o insanları seçebilmen veya onların sana denk gelebilmesi. Evet, otostop maceramız da bu şekildeydi. Umarım birilerine bir fayda sağlayabilmişimdir. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Ben Stajyer Seyyah. Bir gün usta olacağım inşallah.